Öncelikle Filistin halkının haklı taleplerinin yanında olduğumuzu vurgulamak isteriz. Savaşın yaratacağı yıkımda hangi taraf olursa olsun özellikle sivillerin hedef alınmamasının, alınmasının kabul edilemez olduğunun da altını çiziyoruz. Dolayısıyla Türkiye'nin itidal çağrısının yanı sıra taraflar arasında kalıcı ve hakkaniyetli bir barış için uluslararası toplumla birlikte devreye girmesi gerektiği düşüncesindeyiz. Savaş daha çok acı, daha çok yıkım getirir. Orta Doğu'nun kan gölüne dönmemesi için bu savaşın daha da büyümeden sonlanmasını temenni ediyoruz. otuz bir Mart iki bin yirmi dört tarihinde gerçekleştirilecek yerel seçimlere bugün itibariyle yüz yetmiş dört gün kaldı. Partimizde bir yandan kongreler ve kurultay süreci devam ederken diğer yandan yerel seçimlere yönelik hazırlıklarımız da sürdürülüyor. İlkini otuz Eylül'de Güneydoğu illerimizi kapsayacak şekilde Şanlıurfa'da gerçekleştirdiğimiz yerel yönetimler bölge toplantılarımıza devam ediyoruz. Bu hafta sonu da Marmara bölge toplantımızda parti örgütümüz, belediye başkanlarımızla bir araya gelerek yerel seçim stratejilerimizi ele alacağız. Diğer yandan Türkiye genelindeki tüm bütün belediyelerimizin de röntgenini çekmeye devam ediyoruz. Yapılan başarılı hizmetleri bir iyi uygulama örneği olarak ortaya koyuyoruz.